Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ki pazarda biraz şenlik olsun. Onlar en kolay alınan şeyler Türkiye'de. Sen gazeteciler onları yazınca başkanlar da sahaya girip hakemlere saldırmaya çalışıyor. Burası da böyle bir yer yani. Kulübün teknik direktörü başka bir dille konuşuyor. Kulübün başkanı bambaşka bir dille konuşuyor. Yani burada böyle işte demek ki bunun bir karşılığı var ki bu arkadaşlarımız da bu yazıları gönül rahatlığıyla yazıyorlar. Gerektiğinde teknik direktörlük yapılıyor. Gerektiğinde hakem eleştirmenliği yapılıyor. Gerektiğinde hakem işte eleştirisi yapılıyor ama ne hakem olunuyor ne teknik direktör olunuyor. Yani biz de öyle de biz de bu işler çok kolay işler.
Ne güzel, kolay.
Şimdi yani Göztepe'nin bence bu maçta Önder Karaveli ve teknik ekip açısından bir önemli bir sorun oluştu. Topu tutamadılar, ele geçiremediler, alamadılar. Yani futbolda ayrıntı oyunudur. Yani bazı ayrıntıları değiştirirsen, bazı alışkanlıkları değiştirirsen orada işlerin yolunda gitmesi, tekerin doğru dönmesi pek beklenemez şimdi. Oğuzhan böyle bir oyuncu değil yani belli ki. Daha henüz orada değil, bir 11 oyuncusu değil. Şimdi Oğuzhan'la hani Pjanic bu 6 numara pozisyonu gibi oynuyor diye bir önceki maçtaki yapılan analiz üzerinden düşünelim.
Kendi de söyledi Cem abi röportajda.
Tamam öyledir de. Şimdi öyle mi onu bilmiyoruz tabii yani.
Kendi söyledi. 6 numarada daha iyi hissediyorum diye direkt açıklaması var.
Ya işte iyi hissedersen o golü yedirirsin öyle. Herkes Oğuzhan yedirdi zannediyor. 6 numarada olmuyor işte.
Oğuzhan yedirdi diyor herkes, evet.
Yani bir tane öyle diyorsun tabii. O pası atanı görmedikleri için Oğuzhan yedirdi oluyor. Yani şimdi sen oyuncuyu arkaya alıp ne kadar arkada oyunu kurarım ve hani bu çocuk ayağına top isteyen, topla marifetli bir genç arkadaşımız değil mi Pjanic kardeşimiz?
Öyle.
Bizim yaşımıza göre genç olduğu için genç diyorum.
Evet, genç.
Topu da ayağına istiyor. Sen onu ön tarafta topu ayağına götüremeyince ona da bir yer alanıyor. Diyor ki gelsin cezası şeyin müdafaanın önünden topu alsın. Ama bu sefer müdafaa geçirgen hale geliyor. Ya orada bir tercih yapıyorsun. Ya onunla Josef de Souza'yı yan yana oynatacaksın maçın son bölümünde olduğu gibi. Yani ikinci yarının bir bölümünde olduğu gibi Josef'i eski yerine çekeceksin. Pjanic, Josef yan yana oynatacaksın. Şenol Güneş'in Atiba, Tolgay, Atiba, Oğuzhan oynattığı gibi. Ya Oğuzhan'ı yanında oynatacaksın, Pjanic'i öne göndereceksin. Şimdi Josef de Souza'yı öne gönderdiğinde orada büyük bir kopuş yaşanıyor. Yani senin müdafaa bandınla, arkadaki dörtlünle en iyi orta saha savunmacının arasında bir alan oluşuyor.
Her maç aynı plan olmuyor zaten yani doğal olarak.
İşte olmuyor da ezber, o da bir ezber oluşturmaya çalışıyor ya. Şimdi eğer Göztepe'nin Trabzon maçında nasıl oynadığını, Galatasaray maçında nasıl oynadığını bir baksan o zaman dersin ki ya bunlar ön taraf baskısını, ikinci bölge, üçüncü bölge başı baskılarını İyi yapan bir takım.
Alışkanlık dediğin senin.
Ama şöyle bir sorunları var. Gol atamıyorlar. Büyük ihtimalle o verimli oluşunun cesaretiyle böyle bir analiz yaptılar. Yani geliyorlar, sonuçlandıramıyorlar. Akınlar bitmiyor Göztepe'de. Bitmeyen akınları kaptığımızda da arkadan Pjanic'le başlattığımız hücumlarda daha efektif oluruz diye hesap ettiler. Öyle olmadı.
Olmuyor.
Penaltıda gole çevrilmiş olsa o maçın hikayesi bambaşka bir yere giderdi.
Ben Vida'ya takılıyorum abi. Her maç aynı şekilde.
Şimdi oraya geleceğiz.
Her maç ya.
Orada var. Önce bir oyunun şeyini, bir mekaniği üzerine bir düşünelim, taşınalım ki o oyuncu ayrıntılarına, arkadaşların hakem ayrıntılarına takılması gibi oraya geliriz.
Peki.
Şimdi yavaş yavaş 3. maçındayız. Yavaş yavaş bir teknik direktörlük icraatı görmeye başlayacağız. Burada olmaz daha şimdi yani kulübün başkanının adını koyamadığı bir şeye stoper adını koymaz teknik direktörün. Hiç yani ne Zeki Murat Göle'ye koyarlar ne Önder Karaveli'ye koyarlar. Yaptıramazsın onu. O yerleri kaybederler yani. O bildiğini oynar. Şu anda stoperleri, ülke stoperleri bildiklerini oynuyorlar zaten. Şimdi Josef de Souza'nın pozisyonu değiştiğinde golü atarken sana bir yardımda bulunur Josef de Souza. Aldı top geriye döndü. Ghezzal geriye doğru geldi. Kendi kalesine doğru yöneldi. Geldi ceza sahasının içine kadar neredeyse girecekti. Rıdvan'ı gördü. Şimdi orada görüyorsun bir pas opsiyonu, baskı altında pas opsiyonu oluşturamamış Beşiktaş. Yani Ghezzal'a onu yaptırtan şey, o zorluğu çıkartan şey Göztepe'nin sahadaki doğru duruşu. Ta geriye kadar aldı. Yani iki seçeneği kaldı. Ya şeye atacak, Ersin'e atacak, Ersin uzun vuracak ya doğrusunu yaptı. Baskıya da geldiği için Göztepe alan arkada tamamen boşalmıştı. En doğru yere de kendini gösterdi şey. Rıdvan kendini pasa gösterince oyun akmaya başladı. 1, 2, 3, 4'te de golü buldular. Orada Oğuzhan dokunuşu, işte De Souza indirişi filan, yani oradan başla her yerden bir herkese temas ettirerek. Yani ben o benim için de o vuruşu güzellerinin ama benim boş kaleye gollerden biri. Savunmayı düşürmüşsün yani. Kaleciyle karşı karşıya kaldın. Becerdin o golü. Şimdi demek ki çok oynamayacaksın o takımın genetiğiyle. Böyle maçlarda yani böylesine oyunu ele alan, bence Göztepe'nin oynadığı oyunla ligdeki yeri hiç birbiriyle uyuşmayan, yani o kadar takım seyrediyorum. Yani hiç böyle oynayana rastlamadım ben yani. Hiç rastlamadım yani.
Skora yansımıyor.
Bak Trabzon dahil yani buna böyle oynayan. Biraz geçen maçlarda son iki maçta Altay böyle oynuyor.
Yani ön taraf oyunu, baskı oyunu tutuyor, topu alıyor. O da aynı şekilde yapamıyor. Yani gidip o son işi yapamıyorlar. Ceza sahası içi zenginliği, boş kaleye atmak oraya olmuyor. Ama oyunun geneline baktığında oyun kazanmak, oyun elde tutmak, rakibi şaşırtmak, rakibi bunaltmak, onun ezberini bozmak, onu saha içerisinde sürekli çeşitlemeye zorlamak. O olmadı şunu deneyelim, bu olmadı böyle bir savunma hattı kuralıma zorlayan bir oyunu var Göztepe'nin. Yani bu birkaç maçtır geliyor. Çok sakin bir teknik adamları var. Çok iyi anlatıyor Önder Karaveli anlatısı gibi bir anlatısı var. Evet, sonunda öyle ya da böyle Beşiktaş bunu aldı. Bunu marifete bağlayabilirsin. Kesin oyun düzenine bağlayamazsın. Marifetli oyuncuya bağlarsın. Ayrıntılar oradaydı. Ha, negatif ayrıntılar neydi? Hem penaltıda hem golde stoper yerini kaybediyor.
Ama
Yani bu artık Beşiktaş bir stoper sorunu yaşadığı çok açık.
her maç, her maç.
Çok açık yani. Biz Beşiktaş bir stoper sorunu yaşıyor.
Şu ilk golü açabilir miyiz? Göztepe'nin attığı Cem abi konuşurken ortaya Cem abi konuşsun. Ha. Evet buyur abi.
Şimdi bu burada yani Vida'nın bu pozisyonundan daha önce bak anlattığım şeyi bütünleyen, yani bu da var işin içinde ama anlattığım şeyi bütünleyen Akıt gelsin burada değil, başına gel pozisyonu. Başına gel, en başına, en başına gel.
Buradan mı geliyor?
Daha gerisi var. Pjanic'li başlangıç var bu pozisyonda.
Özette böyle gelmiş abi.
Ya yukarıda izledim şimdi, yayıncı kuruluştan izledim.
Şeyde yayıncı kuruluş özetiyle bizim özetimiz aynı değil abi.
Ha, öyle mi? Tamam. Yani bu top Pjanic'e gelirken problemler başlıyor. Yani anlattığım Josef de Souza'lı savunma önü duruşunun kaybolduğu yerde pas bağı da kalmıyor. Pas bağının kalmadığı yerde artık kimin kime nerede temas edeceği, kimin kimi nerede karşılayacağı da karışıyor. Ve bunu iyi yapan bir takıma karşı bunu deniyorsun, başarısız oluyorsun. Yani Pjanic'ten başlıyor bu iş. Oğuzhan'a zor bir top atıyor. Oğuzhan zor topu ayağından kaçırıyor. Pası öne doğru açıyor. Kapılan topta işte senin de dikkatini çeken Vida'nın yerinde dursa karşılayacağı yerde koridor alanını boşaltıyor. Aynı şeyi penaltıda yapıyor.
Yaptı yaptı aynısı.
Aynı şeyi alıyor, ceza sahası içinde kabul ediyor.
Onu da verelim.
Kabul edince temas riski artıyor çünkü penaltı Vida yaptırmazsa Montero yaptıracak oluyor. Benzeri şeyler yani. Bu tamamen oradaki duruşlarla ilgili işler. Bunların hepsi çalışarak düzeltilir. Çalışarak düzeltilir ama şimdilik çalışacak kadar hocalarını dinleyecekler mi? İşte yöneticilik, yönetici, takımı yönetmek dediğimiz şey. Yani teknik direktörden bahsetmiyorum.
Yönlendirmek.
Kulübü yönetmek, kulüpteki oyuncuları yönetmek dediğimiz şey burada ortaya çıkıyor. O oyuncuların o hocayı dinlemelerine, orada hocanın gördüğü aksaklıkları gidermelerine şey vereceksin. O olana teknik adamın eline vereceksin. Bu sorunların benzerlerini Abdullah Avcı yaşadı Beşiktaş'ta. Benzerlerini. Söz geçmiyor oyuncuya, dinlemiyor. Yani ya isteneni yapamıyor ya da yapmıyor. Bizde daha çok yapmıyor. Bence yapamıyor.